Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, motor tutkusundan bahsediyorduk. Masamızın üzerinde çok güzel broşürler görüyorum. Cihan Bey, bize bu broşürlerden bahseder misiniz?
Tabii şimdi aramıza yeni katılmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Şehir içerisinde, farklı şehirlerde, festivallerde, fuarlarda kulübümüzü tanımak isteyen arkadaşlarımız olabiliyor. Bu arkadaşlarımıza kulübümüzü her zaman uzun uzadıya anlatmakta vakit bulamıyoruz veya ortam yakalayamıyoruz. O yüzden biz kulübümüzü ve kendimizi en iyi şekilde ifade edebileceğimiz broşürlerimizi hazırladık. Broşürlerimizin içerisinde kulübümüzün ufak bir tarihçesi, niçin chopper motosiklet kullandığımız, motosikletlerimizin özellikleri, sloganlarımız ve bize nasıl üyelerimizin veya üye olmak isteyen arkadaşlarımızın ulaşabilecekleri hakkında bilgiler mevcut.
Aynı zamanda sosyal medyada da derneğimiz yer veriyorsunuz.
Evet.
Neler var?
Derneğimize ait bir internet sitemiz var. Bu internet sitemiz aynı zamanda Facebook ve Twitter hesaplarımızla da bağlantılı çalışıyor. Aynı zamanda farklı medya kuruluşlarının, gazetelerin, dergilerin derneğimizle yaptığı röportajlarda kendi internet sitelerinde yer almakta. İnternet ortamında derneğimizin ismi araştırıldığında bunlar çıkmaktadır arama motorlarında.
Peki nasıl tepkiler alıyorsunuz sosyal medyada?
Özellikle insanların sıkça kullandığı Facebook platformunda yani her geçen gün insanlar biz sizlerle tanışmak istiyoruz, sizi tanımak istiyoruz, aranıza nasıl katılabiliriz, nasıl üye olabiliriz şeklinde bize sorular yöneltiyorlar. Biz de elimizden geldiğince o kişilerle bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Bursa içerisinde olan üye adaylarımızı toplantılarımıza davet ediyoruz. Biz dernek olarak her salı Çekirge yolu üzerindeki K-Bar'da toplanıyoruz. Genellikle akşam 8-8.30 arası orada toplanıp oraya gelen, bizle tanışmak isteyen arkadaşlarımızla Orada sohbet ediyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz. Aynı zamanda biz de onları tanıyoruz. Çünkü biz kendi aramıza yeni üyeler aldığımız zaman o kişilerle bir yolu sadece değil, belki de bir hayatı paylaşıyoruz. Yeri geliyor birbirimizin masasına oturuyoruz. Yeri geliyor aynı çadırı paylaşıyoruz. Bu yüzden aramıza katılmak isteyen kişiler ne kadar bizi tanıyıp acaba ben bu kulübe uygun muyum, bu kulüp bana ne katabilir, ne verebilir diyorsa aynı şekilde biz de kaliteli, nezih, kültürlü, gerçekten motosiklet aşkı olan üyeler katmak istiyoruz aramıza. Dürüst, çalışkan, kendi mesleğinde başarılı arkadaşlarımızı aramıza katmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu duyuruları da Facebook'tan yapıyorsunuz değil mi?
Facebook'tan yapıyoruz. İnternet sitemiz var. Derneğimize ait özel bir cep telefonumuz var ve bu 7/24 açık. Dernek üyelerimiz acil bir durumda, özel bir durumda her zaman bu cep telefonundan bizlere ulaşabiliyorlar. Twitter sayfamız yine Facebook bağlantılı. Facebook üzerindeki paylaşımlar anında Twitter'a da ulaştırılıyor. Oradan takip etmek isteyen üyelerimiz olabilir. Derneğimizin internet sitesi bursachoppersclub.com.tr. Dernek olduğumuz için com.tr uzantımız mevcut. Aynı zamanda org ve net uzantıları da bizde. Bu şekilde sosyal ortamda, internet ortamında çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Cihan Bey, bir de çok ilginç sloganlarınız var. Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ilk sloganımız ve bizim Sayın Başkanımızın aklına gelerek yola çıkardığımız bir sloganımız özgünlüğümüz, özgürlüğümüzdür. Burada zaten iki kelimelik bir slogan ancak bizler için çok şey ifade ediyor. Özgünlüğümüz derken az önce Sayın Başkanımın da bahsettiği gibi bizlerin motosikletleri, yani chopper tarzı motosikletler her biri birbirinden farklı motosikletler oluyorlar. Yani aynı fabrikadan çıkmış, aynı marka, aynı model iki motosiklet bile yan yana geldiğinde bizim kulübümüzde birisinin egzozu, birisinin direksiyonu, birisinin yanındaki deri heybeleri, çantaları, bayrak direkleri, sis farları gibi birçok aksesuarıyla birbirinden ayrılıyor. Aynı zamanda sürücüler de, üyelerimiz de kıyafetleriyle, tarzlarıyla, saçıyla, sakalıyla, aksesuarlarıyla birbirinden ayrıldığı için bizler her biri birbirinden farklı özgün kişileriz. Aynı zamanda Az önce de bahsedildiği gibi doğaya ve çevreye tutkunuz. Bir çiçeğin, bir ağacın kokusunu çok seviyoruz. Kafamız estiği zaman motosikletimize atlayıp doğaya gidip orada kafamızı dinleyebiliyoruz. Özgürlüğümüzü bu yüzden de çok seviyoruz. Emir almaktan hoşlanmıyoruz. Bir emir komuta zinciri sadece kulübümüzde güvenli bir sürüş gerektiği zamanlarda oluyor. Onun dışında hepimiz dostuz, arkadaşız, abi kardeş gibiyiz. Bu da bizim özgürlüğümüzün bir ifadesi. Ve biz bu ikisini bir araya getirdiğimiz zaman bu kulüp içerisinde bir <clears throat> anlam ifade ettiği için özgünlüğümüz özgürlüğümüzdür diyoruz. Bu bizim birinci sloganımız. Bir diğer sloganımız ise buluşma noktamız Chopper. Buluşma noktamız Chopper'ı da şu amaçla söylüyoruz. Elbette her iki teker sevdalısına bizim çok ciddi bir saygımız mevcut. Yarış motoru da olabilir, arazi motoru da olabilir veya vitessiz scooter dediğimiz ufak hacimli motorlar da olabilir. Biz bütün iki teker kullanıcılarına bir saygı besliyoruz. Ancak bizim gönlümüzde yatan motosiklet tipi chopper ve kullanım sürüş tarzı chopper olduğu için biz buluşma noktamız chopper diye yola çıktık. Bizleri bu ortak paydada birleştiren, üyelerimizle, yönetim kurulumuzla güzel işler yapmamızı sağlayan motor sürüş ve motor tipi chopper olduğu için de buluşma noktamız chopper diyoruz. Bu da bizim ikinci sloganımız.
Çok güzel sloganlarınız var. Efendim bir de eğitim çalışmalarınızdan bahsetmek istiyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Hem teorik hem de pratik eğitimleriniz var. Nasıl oluyor eğitimler?
Şimdi eğitim çalışmalarında şöyle bir yol izliyoruz. Sayın Başkanımızın özellikle chopper motosikletler için hazırlamış olduğu bir güvenli sürüş teknikleri eğitimleri var. Bunlar slideshow şeklinde ve içerisindeki bütün fotoğraflar ve dokümanlar kendileri tarafından hazırlandı. Niçin chopper'a özel bir eğitim dokümanı bu? Çünkü her tarz motorun virajdaki tepkisi, fren tepkisi, kalkış tepkisi, sürüş tekniği birbirinden farklılık gösterebiliyor. Motorun aerodinamiği, motorun ağırlığı, motorun lastik özellikleri gibi birçok etken dolayısıyla bu farklılık gösterebiliyor. O yüzden Başkanımız Sayın Nezih Sütçü chopper motosikletlere özel bir sürüş teknikleri, eğitim notları hazırladı. Bu eğitim yaklaşık 2,5-3 saat kadar sürecek bir eğitim. Bu yaz, bahar sezon açılmadan bunun üyelerimize öncelikli olmak üzere duyurusu yapıldığında bu eğitimi almak isteyen tüm motosiklet ve chopper sevdalılarına verilebilecek bir eğitimimiz var. Aynı zamanda ben makine mühendisi olduğum için kendim bazı motosikletle ilgili araştırmalarım oldu ve bunun sonucunda yine kulübümüz için chopper motosikletleri için bir teknik eğitim dokümanı hazırladım.
Dokümanımızı.
Burada şuradan başlıyoruz. Motosikletin tarihçesinden, yani 1800'lü yıllarda ilk icat edilen motosikletten başlayarak günümüzde sıkça kullanılan chopper motosikletlerin ortak teknik eğitimi, motor parçaları nelerdir, ne işe yararlar, arıza durumlarında nasıl anlaşılırlar, örneğin bir motosikletin yağı nasıl değiştirilmelidir, bir hava filtresi, bir bujisi, yani klasik bakım parçaları nasıl değiştirilmelidir? Bu tarz bilgiler mevcut. Ama tabii ki bir motor arıza durumuna geçtiği zaman bunu bir motosiklet tamircisi, eğitimini almış bir kişi elbette bizlerden çok çok daha iyi bilecektir. Bu konuda onların da hakkını vermek gerekir. Onlara da burada saygı gösteriyoruz. Ama bir motorun yağı nasıl değiştirilir, bir hava filtresi nasıl değiştirilir bilinmesi gerektiğine ve bir chopper kulübüne üye, chopper sevdalısı bir motor sürücüsü tarafından yapılması gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden de böyle bir eğitim dokümanımız var. Aynı zamanda dernek olarak ve yönetim kurulu olarak yeni aldığımız bir karara göre en kısa sürede bir ilk yardım eğitimi alacağız. Kulübümüzde ilk yardım konusunda tecrübeli, bilgili, eğitimli üyelerimiz mevcut. Ancak bunu daha da yaygınlaştırıp hiç istemesek de olası bir kaza anında belki de bir hayat kurtarmayı planlıyoruz, istiyoruz.
Peki efendim, sizin ilk chopper'la tanışmanız nasıl oldu?
Şöyle oldu. Ben gençlik yıllarımda, lise yıllarımda scooter diye tabir ettiğimiz vitessiz ufak motorlu, ufak hacimli motora sahip motosikletler kullandım. Daha sonra chopper motosikletleri gördükçe bu ilk etapta bir görsel hoşlanmayla başladı. Yani o motosikletin sesi, nikelajlı, kromlu, yani böyle parlak metal kısımları artı chopper motosikletin ve kullanıcısının sahip olduğu ruh beni çok etkiledi. Bunun üzerine ben 3 yıl önce ilk motosikletimi aldım. 250 cc'lik ufak bir başlangıç motoruydu benim için. Ve bu sevda Gittikçe çoğaldı. Yine Sayın Başkanımın da dediği gibi sakin, güvenli bir sürüşle başımdan hiç kaza geçmedi. Ve bu sayede ben bu yolda motosiklet sürmeye devam ediyorum. Chopper kullanmaya devam ediyorum.
Peki motora yeni başlamak isteyenler için derneğinizde belli bir yaş sınırlaması var mı?
Derneğimizde bir yaş sınırlaması yok. Motosiklete başlamak isteyen ve bizle beraber sürmek isteyen üye adaylarından tek sorduğumuz ehliyet. Çünkü biz bir derneğiz ve her şeyin gereği gibi yapılması taraftarıyız. Ehliyeti olan arkadaşlarımıza derneğimizin sahip olduğu bir eğitim motosikleti var. Ufak çaplı, ufak motor hacmine sahip bir motosiklet. Bu motosikletle eğer kendilerinin talebi olursa onlara ücretsiz motosiklet eğitimleri de verebiliyoruz. Bu bağlamda derneğimize girmek isteyen ve motosiklete başlamak isteyen üye adaylarında bir yaş sınırımız yok.
Evet, peki Nezih Bey, biraz da sizinle devam edelim.
Tabii.
Bize gezilerinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle oluyor bizim gezi programımız. Öncelikle biz bu salı toplantılarımızda, yani her salı K-Bar'da toplandığımızda biz her bir saat koymuyoruz o toplantıya. Diyoruz ki 8.30'dan başlıyor, sonsuz işareti vardır. Yani sabaha kadar da eğlence oluyor. Bazen mesela içimizde gitar çalan arkadaşlarımız var. Güzel sesi olan arkadaşlarımız var. Böyle canlı bir şekilde şarkılar söylüyor. Sabahladığımız zamanlar da oluyor orada. Yani biz bize bir ortam orası. O ortamda böyle bir müzik sistemi de var. Çok güzel müzik sistemi var. İşte maç da izlenebiliyor mesela. Güzel, önemli maçlar da orada izlenebiliyor. <clears throat> Yani tam bir kaynaşma noktamız bizim K-Bar.
Yani birlik beraberlik duygusunu orada yaşıyoruz.
Orada pekiştiriyoruz, evet.
Evet.
Ve o salı toplantımızda diyoruz ki bu hafta sonu nereye gidelim? Şimdi bu önümüzdeki yaz dönemi artık başlıyor. Bizim Mart sonu, Nisan başında geziler başlıyor ve diyoruz ki hava güzel olduğu her hafta sonu gezi yapacağız. Muhakkak yapılacak. Yani gezisiz bir pazar olmayacak. Bir defa prensibimiz bu. Festivaller tabii olursa ya da kalmalı uzun geziler olursa o ayrı 2-3 günlük planlar yapılıyor. Daha önceden yapılıyor. Ama salı toplantısında işte arkadaşların fikirlerini alıyoruz. Bu hafta nereye gidelim? Ya eğer bu hafta çok hava iyi gözükmüyor dersek kısa bir gezi yapalım. Hava çok açık gözüküyor, hiçbir şey yok. Daha uzun bir yerlere gidelim. O toplantıda gezinin programına, ana hatlarına karar veriyoruz aramızda. Ondan sonra nereye gideceksek pazar günü genelde öyle oluyor. Pazar çünkü cumartesi çalışan arkadaşlarımız var. Katılım düşebiliyor cuma, cumartesi, pazar 3 günlük, 4 günlük gezilerde.
Ama pazar günü sabahleyin bir dediğim gibi benzin istasyonu olan bir yerde buluşuyoruz. Mesela İzmir yoluna doğru bir güzergah belirlediysek kendimize, mesela Gölyazı'ya, Bandırma'ya veya Karacabey Boğazı'na gideceğiz ya da Erdek'e gideceğiz diyelim. Buraya gideceğimiz zaman İzmir yolu üzerindeki bir buluşma noktasında, istasyonda buluşuyoruz. Tabii orada önemli bir de kahvaltı da ediliyor olması gerekir. Erken gelen arkadaşlar orada kahvaltılarını da yapıp, diğer evinde yapıp geliyor. Orada buluşuyoruz. Benzinlerimizi alıyoruz. Güzergahımızı belirliyoruz. O güzergah doğrultusunda gezimizi yapıyoruz. Mangal, eğer kendimiz bir gezi yapacaksak yanımızda mangalımızı götürüyoruz. İşte etlerimizi alıyoruz. Ya da bir yerde yemek yiyeceksek organizasyon sorumlumuz var. Kemal arkadaşımız ve Ebru bayan bir arkadaşımız var. Ben bu arada onları da söylemek istiyorum. Burada bir sınırlama oldu. Biz iki kişi olarak gelebildik ama esasında bizim yönetim kadromuzda çok insan var. Yani dediğim gibi bayan bir organizasyon sorumlu yardımcımız var. Organizasyon sorumlumuz var Kemal diye. Rıza abimiz var. O da bu medya ilişkilerde. Atilla abimiz var mesela. İşte Hakkı arkadaşımız var. Yani Çağlar arkadaşımız var. Bu arkadaşlarla biz bir iki kişi olarak değiliz esasında, onu söylemek istiyorum. Yönetimimiz var ama o yönetim dışında da bize yardımcı olmak isteyen Gökhan diye bir arkadaşımız var mesela. O da yönetimde. O da bizim mali işlerimize bakıyor. Can başta bizden daha çok çalışıyor hatta Gökhan Yanbolu arkadaşımız. Şimdi bu arkadaşlarımızla biz bir ekip halinde bir sinerji yaratarak çalışıyoruz. Orada dediğim gibi ama sadece biz de karar vermiyoruz yönetim olarak. Bizim yönetim toplantımız tüm üyelerimize açık. Gelseler bizim üst katta bir toplantı odamız var. Herkes gelebilir, orada fikrini söyleyebilir ve biz onu da açık tutuyoruz. Neden? Değişik bir fikirler de ortaya çıkıyor. Biz bazen statik kalabiliyoruz. Onlardan da fikir alarak geziyi programlıyoruz. Dediğim gibi gezi buluştuktan sonra da organizasyon sorumlumuz gidiyor, anlaşma yapıyor. Bir mekana gideceksek tabii toplu gittiğimiz için ucuz olması da ön planda. Tabii iktisadi durumu da iyi olan var, olmayan var. Ucuz, ekonomik ama kaliteli olacak şekilde işte bir lokantayla ya da ne bileyim bir eğlence merkeziyle anlaşma yapılıyor. Ondan sonra orada gezimizi tamamlıyoruz. Döndükten sonra da herkes dağılacağı güzergahlara beraberce dağılıyor.
Efendim peki motosiklet sektörü için neler söylemek istersiniz? Yeni teknolojiler, fiyatlar.
Evet. Şimdi motosiklette tabii çok değişken fiyatlar var. Herkesin iktisadi kapasitesine göre alabileceği motor var. Ve ikinci el motorlar da var. Biliyorsunuz internetteki satılık Araç sitelerinde her türlü motoru istediğiniz fiyata, uygun fiyata bulabilirsiniz. Yani esasında motosiklet bulmak fiyat konusunda o kadar zor bir şey değil. Yani eğer sıfır alamıyorsa da insanlar dediğim gibi ikinci el alabilirler. O konuda bir sıkıntı yok. Motosikletlerin işte hacimleri de tabii değişiyor. Çok düşük hacimli aldığınız zaman bazen gezilerde geride kalabiliyor. O uyum sağlayamıyor. Bizdeki CC en aşağı 250 olmalı. Hatta 500'den aşağı olmaması da tercihimiz ama 250 de bizim 80-90 kilometrelik hız sınırımızı sağlayabiliyor. Yani biz öyle 140, 150, 160 öyle uçak gibi gitmiyoruz hiçbir zaman. Kopma kesinlikle olmuyor. Mesela yarış motoruyla bile gelse ya da çok seri, yüksek kapasiteli bir chopper'la bile gelse bizimle geliyor. Aynı sürate uymak zorunda. Yani benim motorum çok hızlı, ben önden gideceğim demek yok. Motosiklet sektörü şu an gelişme safhasında. Özellikle bu Çin malı motorlar da girince sektöre çok ucuzladı. 1000 liraya bile motosiklet alınabilecek duruma gelindi. Birden sektörde bir genişleme var, yani bu bir kesin. Çok motosiklet kullanıcısı var. Ben ve arkadaşlarım şöyle bir düşüncemiz var ileride, vizyonumuz var. Hatta öyle bir arazi arayışı içine de girdik. Biz Türkiye'de hiç böyle bir oluşum yok şu ana kadar. Bir motosiklet köyü kurulması istiyoruz. Yani kurmak istiyoruz daha doğrusu. Hatta Moto Village ya da Moto Town, yani kasaba, belki de çok ileride 100 yıl sonra falan bir motosiklet şehri de olabilecek. Buraya sırf motosikletler girebilsin istiyoruz. İçinde otelleri olsun, işte barları olsun, eğlence yerleri olsun, motosiklet tamircileri olsun. Ondan sonra ne bileyim kıyafetleri satan mağazalar olsun. Ama motosiklet dışında hiçbir şey giremesin. Böyle bir Bursa'da 100 dönümlük bir arazi arayışı içindeyiz şu an. Motosiklet köyü kurmak da önemli hedeflerimizden biri. Bu yeni yapılacak çevre yoluna da bir bağlantı sağlayarak tüm motosikletçi arkadaşların uluslararası hatta düzeyde yurt dışından gelenleri de oraya cezbedecek bir kasaba kurmak istiyoruz açıkçası. Orada festivallerin de düzenlenmesini istiyoruz. Eğer düzenleyecek insanların veya motosiklet üreticilerinin orada motosikletlerini tanıtmaları, işte insanları bir araya getirmeleri mümkün olabilsin. Ama burası bir günübirlik demeyeyim ya da belli bir süre için mevsimlik ya da değil, kısa bir süre için bir festival alanı düzenleniyor mesela, 10 gün oluyor. Öyle değil. Tüm yıl boyunca orası kalıcı olsun. İnsanlar orada belli bir program dahilinde faaliyetlerini sürdürsünler. Böyle bir amacımız da var. Ben bunu da gerçekleştireceğimize inanıyorum.
Umarım efendim. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak motosiklet tutkunlarına neler söylemek istersiniz? Güvenli bir sürüş için, özellikle kask konusunda Kask kullanımı konusunda neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Kask bir defa kullanılması zorunlu. Zaten kanunen zorunlu bir unsur. Ama bizim kullanım tarzımızda kask kullanıyoruz ama böyle her tarafı kapalı. Şimdi biz ne diyoruz? Arabadaki kafesten çıktık. Hani özgürlüğü, doğayı hissetmek istiyoruz diyoruz. Ama çok da böyle hani uzaydan gelmiş astronotlar gibi, robokoplar gibi böyle korumalarla da kendimizi böyle izole etmek istemiyoruz. Kask kullanımı şarttır, zorunludur. Bir kaza anında çok önemlidir. Hayati tehlikeyi önler ve bir güvenli sürüş içinde zorunlu bir unsur. O nedenle güvenli bir sürüş için tüm önlemlerin alınmasını talep ediyoruz ve bizle sürmek isteyen chopper sevdalıları arkadaşlarımızı aramızda görmek istiyoruz. Her salı K-Bar'da kendilerini bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun.
Kahve Altı'nın bugünlük sonuna geldik. Yarın Line TV ekranlarından tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.